Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım. Sizler için yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili kardeşlerim, bir daha versin sevgili arkadaşlarım. Sevgili kardeşlerim, sizler için yapıyorum. Haftalık burcumuzu yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, sizin için yapıyorum. Aşk, sağlık, kariyer, para neyse sevgili kardeşlerim sizler için yapıyorum. Beni izleyenin şansını versin. Almanya'm, Avusturya'm çok çok teşekkür ediyorum. Azerbaycan'a, Türk, Türkiye'm, bütün sayamadıklarıma çok çok teşekkür ediyorum. Belçika'm, Fransa'm, Hollanda'm, bütün sayamadıklarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Beni izleyenin şansını versin. Haftalık burcunuzu yapıyorum sevgili kardeşlerim. Sevgili balık burçlarım, sizler için yapıyorum. Aşk, sağlık, para, kariyer. Sevgili arkadaşlarım, sizler için yapıyorum. Haftalık burcunuzu yapıyorum tabii ki sevgili kardeşlerim. Sevgili arkadaşlarım, sizler için yapıyorum. Sevgili balık burçlarım, sağlığından test edebilir. Anneniz olur, babanız olur. Sağlığından bir üzüntü, bir haber alabilirsin. Akrabandan olabilir, kuzenlerin olabilir, yeğenlerin olabilir. Biraz problem geldi sağlığıyla test etmiş olabilir, bitirebilir. Çok güzel bir mesela sağlığı kötüdür, iyi olabilir. Sevgili kardeşlerim, bunları duyabilirsin de çok iyi olacak Allah'ın izniyle. Sağlık durumundan test edebilir çünkü. Akraban olur, kuzenlerin olur, yeğenlerin olur, balık burçları. Kendi sağlığınıza da dikkat edin. Mesela göz problemi olabilir diye geldi. Göz problemi, omuz bölgesi, ayak bölgesi, ayağının bileği ağrıyabilir, sağ veya sol problem var biraz. Bunları da bitireceksin Allah'ın izniyle. Para durumundan akrabalarınıza hiç güvenmeyiniz. Para isteyebilir, ödemeyi düşünme çünkü geri vermeyi düşünme problem olabilir ileride. Sevgili balık burçlarım. Çünkü biraz problemli geldi para konuları. Akrabalarınıza veya tanıdığına vermeyiniz. Geri ödemeyi düşünme çünkü.
Üstüne bir iftira uğrayabilirsin. İş yerinde, kariyerinde de olabilir. Aile içinde de olabilir. İftiraya veya da bir duruma uğrayabilirsin. İhanete uğrayabilirsin. Biraz dikkat kartını verdi. İş yerinde, kariyerinde de olabilir. Yani gizli düşmanlıkların yoksa onları bilmiyorsan öğreneceksin, göreceksin. Sevgili balık burçlarım, ayağınıza biraz dikkat geldi yine. Ayağınıza dikkat edin. Biraz problem olabilir. Ayak bölgesini verdi. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Kendini bazen bazı balık burçları mesela yalnız hissediyor. Yalnız hissettiği için problemleri daha da negatifleştiriyor mesela. Su kenarına gidebilirsin, toprağına ilgilenebilirsin. Bahçe olabilir, saksı da olabilir. Toprağına ilgilenin sevgili kardeşlerim. Üç çocuklu anneden bir hediye alabilirsin. Müjde geldi. Üç tane çocuğu olan bir hanımefendiden. Güzel bir hediye alacaksın. Şaşıracaksın. Sürprizler açıksın. Mucizeler geldi sana da. Evinizde bir mesela evinize gelen giden bir kadın var. Mesela evliliğine hakkında mesela evli olanların biraz problemli olabilir, negatif var. Ailenizde negatif var, problemleriniz var aile içinde. Evli olanların biraz problemli geldi. Dikkat. Evli olanların biraz problem geldi. Kalbinizi ölçmeyiniz sevgili arkadaşlarım. Mesela arkadaşına, arkadaş diye güveniyorum. Mesela ev kendi problemlerini anlatma tekrar başına o, o, mesela elden duyabilirsin kendi konuşmalarını. Arkadaşım demişsindir, konuşmuşsundur. Yani tanıdığındır, mesela seviyordur arkadaşım diye. Ama onları başkasından duyabilirsin, öfkelenebilirsin, sinirlenebilirsin. Yani öfke patlaması olabilir, sinir patlaması mesela. Çünkü ben hak etmedim diye düşünebilirsin. Çünkü sen onları çok tutuyorsun, o sen ama normal tutuyor. Arkadaşına güvenme, ihanete uğrayabilirsin. Bunlarla karşılaşabilirsin. Yani konuşmalarını üçüncü kişiye anlatmayınız lütfen. Evli olanlar genellikle kendi evlerinin içinde kalsın konuşma tarzları mesela. Problemleri anlatmayınız. Problem olabilir. Başında mesela öfke patlaması olabilir duyunca. Öfke, sinir olabilir. Bir daha versin. Aşk, sağlık neyse. Aşka tuttum. Son atışlarını yapalım. Kalbi boşalanlar ruh ekizini bulabilir. Evlilik geldi, aşk geldi sana da. Yalnız yaşayanlar, evlenmiş boşanmışındır. Sizlere de evlilik geldi, aşk geldi. Ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Mükemmel olacak. Evlenmişsin, boşanmışındır. Bunlarla yüzleşebilirsin, bitirebilirsin. Çok mutlu olacaksın ve huzurlu olacaksın. Ama çocuk varsa tabii biraz üzüntü geldi. Üzüntü geldi. Sevgi varsa. Tekrar barışma olabilir sevgi varsa.
Üçüncü kişi mesela yardımcı olursa, aşk varsa, mesela çocuk varsa problemleri hani kalktırabileceğiniz, bitirebileceğiniz. Yani birleşebilirsiniz. Güzel geldi, müjde geldi çünkü. <clears throat> Bir de para durumunu versin. Paranız geldiği gibi gidiyordu sevgili kardeşlerim. Geldiği gibi gidiyordu. İş yerinde, kariyerinde bir zirveye tırmanışların var, mükemmel. Mucizeler sana takmaya başladı. Şu aralar güzel bir haber alabilirsiniz. Kendi iş yerin varsa kendi iş yerinde de başarın geldi. Yani işler yolunda gitmemiştir. Şu aralar gidebilir. Mükemmel olacak. Mucizelere sen de açıksın. İki yerden veya üç yerden güzel bir haber gelebilir. Para konularından. Önceden vermişsindir, vermemiştir. Şimdi şu aralar verebilir. Hediye olarak veya da annenden, babandan olabilir, akrabalarından olabilir. Mucizeler sana da açıldı. Miras konuları olabilir. Bir daha versin. Ağır noktayı veremedi. Üçlü bir problem varsa, aşk varsa bitirebilirsin. Bunu bitire, bitireceksin ve göreceksin. Mesela yıllardır mesela bilmemişsindir. Üçlü bir aşk varsa boşanabilirsin, ayrılabilirsin geldi. Bunları kendiniz daha iyisini bilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, sevgili kardeşlerim. Şu aralar mesela bunlara yüzleşebilirsin, bitirebilirsin. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi sevgili kardeşlerim. Kalbi boş olanlar ruh ekizinizi bulabilirsiniz. Evlenme teklif edebilirsiniz. Su grubundan evlenme teklif edebilirsiniz. Veya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Tatile gidebilirsiniz. Müjde geldi. Hayatınız iyi olmaya başladı. Şu sıralar mucizeler akmaya başladı size de. Sevgili kardeşlerim, tatile gidebilirsiniz. Tatilde çok mutlu, huzurlu olacaksınız. Doğduğun, büyüdüğün yere gidebilirsin. Mükemmel olacak, mucizeler sana da akmaya başladı. Bir daha versin, ağır noktayı veremedi. Mesela çocuk haber alabilirsin. Erkek çocuğu müjdesi var sevgili kardeşlerim. Bunlarla yüzleşebilirsin. Hiç beklemedir. Erkek çocuğu müjdesi alabilirsiniz. Hoşça kalın. Pozitifine kalın. Sevgili balık burçlarım. Hoşça kalın.